Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'a devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben yeni şeyler ekledim arkadaşlar. Burayı yaptım. Milkshake'çiler falan aldım arkadaşlar. Fırın aldım buraya. Fırın demeyeyim, mangal aldım. Ve şuraya bir dakika arkadaşlar. Şunu koyalım şuraya. Buraya bir tane kişinin masa aldım. Birkaç kişilik. Ondan sonra milkshake'çi aldım. Çay yapım yeri aldım. İşte böyle. İşçilerden. Barista falan, neyse tamam. Bu kadar gider tabii ki de. Şimdi şu adamın yerine bakalım. O güzel. Süper Maksimum Mix. Bakalım. Ya şimdi bazı yerleri güzel. Ama şurası kötü. Almış masayı koymamış. Ama almış masayı sandalyeye koymamış. Öyle bırakmış. Neyse. Bence güzel, böyle yeni böyle bir yer almış olsaydı güzel olurdu yani. Ne bileyim, adamın fikrine göre benim fikrim, onun adamın fikri benim fikrim aynı bir değil. Bir kere adamın bilip de bilmemesi, ne bileyim. Ekaya doğru gidelim şimdi. Nedense bugün yürüdüm. Şimdi arkadaşlar, bugün ben barista aldım arkadaşlar. Bir de Amerikan şefi 50 tane elmas biriktirip onun seviyesini arttırdım. Şimdi neyse, şunları bu kaç? 40 50 TL. Normalde böyle TL satmazlar ama bu 40 TL'ye 40 TL elmas elmas. Hepsi aynı fiyattan. Şunu alalım. Hı. Artık o radyoyu kaldırırız. Ondan sonra buna tekliymiş, bunu almayalım. Şundan mı alsak? 100 TL alalım. Tamam. Buradan da alayım iş yeri. Tamam, 22 TL kaldı, gidelim.
Televizyon da alabilirdik. Ona adamlar yedi ya. Neyse. Hemen gidelim. Bunları yerleştirelim. Alınacak paralar varsa alalım. Kolaylık olsun. Bize de para olsun. FBI geldi. Tek burada mı para ya? Ne? O zaman gel gidelim içeriye. Hemen yukarıya gidelim. Evet arkadaşlar. Ben bunu mu alsam ya? Yok bu olmaz. Yok istemiyorum. Akvaryum alalım. Güzel olur durur. 35 derece şunu alalım. Alacağım şeyi unuttum. Bari bunlar gitmesin de. Gitsin. Tamam. Yuvarlak içinde yokluk çıkıyor şimdi. Aa para. Tamam. Şimdi nereye koyabiliriz bunları? Kitaplık. Şöyle şuraya. Acaba radyo var diye mi kaldırmıyorlar? Neyse. Şuradan paramızı alalım. Tamam. Şimdi. Bunu boş ver. Kitaplığı koyalım. Dur, kitaplığı şuraya koyalım. Tamam. Kitaplık şöyle mi olur acaba? Nasıl koyuyorum? Acaba şuraya mı koysak? Abi olmuyor. Akvaryum koyalım şuraya. Heh. Akvaryum sığdı, akvaryum. Konuşamadım neyse. Şöyle. Bunu buraya. Seni menajerlerin çalışın garsonları yerine nereye koysak? Bak oğlum. Buraya koyuyorum. Burada şey yaparız. Bakarız ara sıra. Aa, aklıma bir şey geldi.
Şimdi şunu alalım. DJ elektron. Nerede o? Seni koy. Ay bunun da kulak patlamasına gider şimdi. O zaman dur şunu da. Aslında onlar da gider ama. Neyse dur o zaman. O zaman dur ya, ben buraya koyayım. Tamam. Buraya güzel. Tamam. Oydu. Burası bu ne? Masa. Neyin şeyini aldık biz? Abi şuranınkini almışız. Tamam. Akvaryum. Akvaryum nereye koyayım arkadaşlar? Şuraya. Güzel olur ya. Yeniden balıklara bakarsınız falan. Şöyle. Buraya uydu. Şimdi. Benim marketten bir şey almam lazım. Çünkü aklımda bir şey vardı. Yukarıda bunlar galiba. Ha yok değilmiş. Baktım. Şimdi bunlar 25'ti. Bizden para bayağı para aldı. Şimdi şöyle müşteriyle bayağı para kilitlediğimizi görmesinler diye böyle yapalım. Ve oradan da bakıyorlar abi. Burası kasa olacak tabii, olur burası. Şöyle olsun o zaman. Abi müşteriler bakacak. Ay ben bunu nasıl yerleştireceğim bilemiyorum ha. Şöyle. Buradan gözükür. O zaman dur kitapla koyalım ya.
Heh. Kitaplık da şurada dursun. Bu da engel olsundur. Heh, şöyle. Şimdi şunları alalım. Şimdi şöyle. Bunlar iç içe olduğundan kabul etmiyormuş. Tamam. Şöyle. Kitaplık gel bakayım. Kitaplık. Şöyle. Şuradan gözükmesin değil mi? Gözükmüyor değil mi lan? Evrakları falan. Olmazsa bir tane daha kitaplık alırım ha. Alalım bir tane daha. Abi yok. Pardon çarşıl ya. Bu ne? Bir arkadaş edinin gibi bir şey diyor. Nasıl çıktı anlamadım ben. Neyse gidelim. Kitaplık şu taraftaydı. Hemen o kitaplığı alalım. Şimdi arkadaşlar, şimdi kitaplık nerede? Nereye koysan? Kitaplık. Ha. Tam 35 TL, tam durduk. Yetti paramız tam. Tam fiyatı. Eve gidin bakın. Şimdi şöyle, evet arkadaşlar, böyle daha güzel kapatmış olduk. Şurası olmasın. Arası delik değilmiş gibi. Tamam. Hem de buraya kapatmak gerekiyor değil mi? Evet. Ama 0 TL'miz var, gidemeyiz.
Eksi 21 yedik ya paradan. Neyse, para gelirse iyi olur. Neyse arkadaşlar, burada şimdi bu kadarlık bölüm yeter. Şunu çalsınlar. Ha. Arkadaşlar bu kadar bölüm, bu kadar şey yeter. Bu kadar hareket yeter. Nasıl desem ki şimdi uyduramadım bir şey. Arkadaşlar video bu kadar. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.